Azaflı Hukuk Bürosu'ndan herkese iyi günler. Ben Avukat Tolgahan Kocabaş. Ee, bildiğiniz üzere infaz kanununda bazı değişiklikler gerçekleştirildi. Buna ilişkin olarak hafta içerisinde çeşitli videolar yayınlamıştık. Bu videolarımıza gelen yorumlarınıza cevap vermek için bu izlediğiniz videoyu çekiyoruz. Öncelikle buradaki konuyla alakalı herkesin ilgisini görüyoruz. Ofisimizi arıyorsunuz. Olabildiğince herkese yardımcı olmak istiyoruz ve yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi yorumların genelinden bahsedelim. Daha sonrasından özel olarak birkaç yorum seçerek durumların ne olduğundan bahsedeceğim. Birincisi çift mükerrer durumu. Bu kişiler infaz kanunundan yararlanamayacak. Bir diğer husussa koşullu şartlı tahliye hükümlerinin ihlali. Bu durumda da sekizinci fıkrası gereği yine bu infaz hükümlerinden yararlanamayacaklar bu kişiler. Cezası kesinleşmemiş olanlar durumu ne olacak? Bu kişilerin cezası kesinleşmiş olanlar, cezası kesinleşmiş olsa bile infazı gerçekleşmeyenlere bu hükümler uygulanacak. Kanunda bunu belli bir kalıba sokmuş. Diğer kişiler için şu anda böyle bir uygulama söz konusu değil ama ancak infaz aşaması geldiğinde ceza kesinleştikten sonra bu durum o kişiler için de uygulanacaktır. Şimdi e, dosyası Yargıtay'da olanların durumu ne olacak diye konuşulmuş. Kesinleşmiş bir ceza olmadığı için bu kişiler şu anda bu infaz hükümlerinden yararlanamazlar. Tutuklu durumda e, bulunan, yani hükmen hüküm özlü olarak tutuklu bulunan kişilerin tutuklarının, tutukluluklarının devam edeceğini öngörüyoruz ki öyle olacaktır. O dosyası Yargıtay'da olsa bile henüz verilmiş kesin bir karar olmadığı için şu anda bu infaz hükümlerinden yararlanamayacaktır. Şimdi çeşitli yorumlar var. Dışarıda olan kişiler için bu durumun geçerli olup olmadığı, cezası kesinleşmiş ama yurt dışında olanlar cezaevine teslim olurlarsa o tarihten önce yine faydalanabilirler mi? Şimdi burada tabii iyi hal durumu da önemli. Kişi hakkında bir yakalama kararı çıktığını öngörüyoruz en azından kişi yurt dışında olduğu için. İnfazının gerçekleşme aşamasına geçtiği ancak herhangi bir yatışının veya yatarının olmadığını öngörüyoruz. İyi hal durumu elbette değerlendirilecektir. Ama bu durumda kaçaklar için, kaçak durumunda olanlar için ayrıca bir düzenleme öngörülmemiş. Bu şekilde e, infazına başlanılması, otuz bir sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihinden önce infazına başlanılması e, elbette kişilerin lehine olacaktır. E, bu durum lehe olarak değerlendirilecektir. Şimdi e, bir kişi ayrıntı, olabildiğince ayrıntılı bir soru sormuş. Bu tarz sorularda genellikle çok ayrıntılı ve net cevap verebilmemiz zor. Çünkü bunu önceki videolarımızda da özellikle söyledik. Burada mükerrerlik durumu çok önemli. Neyden bahsedileceği, nasıl olacağı, kişilerin yaşı, bunlar hesaplamada elbette önemli.
E, yahut suçun türü. Bunlar önemli olan ayrıntılar. Olabildiğince ayrıntı veren kişiler arasından seçmeye çalışıyoruz. Bir kişi demiş ki babasının on iki yıl altı ay ceza aldığını ve yirmi dokuz sıfır üç iki bin on sekizden itibaren cezaevinde olduğundan bahsetmiş. Şimdi normalde şartlı tahliyesinin iki bin yirmi sekiz yılında olacağını söylüyor. Elbette bizim de öngörümüz o. Şartlı tahliyesi, koşullu salıverilme hükümleri, denetimli serbest hükümleri, şartlı tahliye, bütün lehine olan hükümler iki bin sekiz, iki bin yirmi sekiz yılından itibaren gerçekleşecektir. Ancak bu kişi on iki yıl altı aylık bir ceza aldığı için, on yılın üzerinde bir ceza olduğu için ve üç ayını kapalı cezaevine geçirdiği için artık bu kişi açık ceza infaz kurumuna ayrılma hakkından faydalanabilecektir. Bir diğer kişi ise genellikle bütün sorular tekerrür, yani ikinci defa mükerrer olma durumu yahut denetimli serbestliğin ihlali, denetim e, bu tarz geliyor. Ancak buna ilişkin cevaplarımız belli. İkinci defa mükerrerlik durumunda veya koşullu salıverilmenin geri alınması durumunda bu şekilde aynen infaz edilen cezaların bu kanundan yararlanılamayacağı öngörülmüş ve bu şekilde gerçekleşecektir. <laughs> Şimdi genellikle sorularınızı çok ayrıntılı sormadığınız için ayrıntılı olarak sormak istediğiniz ve net bir cevap almak istediğiniz sorularınızda ofisimize ulaşabilirsiniz. Bu şekilde daha net cevaplar verebiliriz. Çünkü gerekçeli kararı görmemiz bizim için önemlidir. Suçun türünü bazen net bir şekilde anlatamıyorsunuz. Elbette herkes yakınlarıyla alakalı sorular soruyor. Biz de eli, elimizden geldiğince yardımcı olmak istiyoruz. Ancak e, net cevaplar verebilmemiz, sorumluluğumuz gereği net cevaplar verebilmemiz için e, elimizde bütün donelerin, verilerin olması gerekir. E, şimdi birkaç e, işte kapalıdan bu ay, bu ay içinde açığa çıkanlar üç ay açıkta yatmak zorunda mı? Direkt serbest kalırlar mı? üç yıl yatarı kalmış olan, üç yıl yatarı kalmış bu kişiler. Şimdi kapalıdan açığa çıkmış olanlar şu anda öngördüğümüz üç aylık bir diğer genel anlamda konuşuyoruz. Suçun türünün ne olduğundan hiç bahsetmemiş bu kişi, ne kadarlık bir cezasının olduğundan hiç bahsetmemiş. O yüzden bu durumu ayrıntılandıramıyoruz. Ancak diğer hususlar değerlendirildiğinde bu suçun bir e, kasten öldürmeden gerçekleşen on iki yıllık bir hapis cezası olduğunu varsayarsak, üç aylık bir kapalıda yattıktan sonra açığa geçme şartları gerçekleştikten sonra açığa geçer. Açıkta üç ay kaldıktan sonra infaz hakiminin kararıyla koşullu salıverilme hükümleri uygulanacaktır bu kişi hakkında. Ancak bu soruya net bir cevap veremiyoruz çünkü ayrıntılarını, suçun türünü bilemiyoruz.
E, genellikle af e, konusuna çok değinilmiş. Genel affın istendiği, ancak e, ne yazık ki bu düzenlemeyle bir genel af düzenlemesi e, gelmiyor. E, yahut çok fazla işte ceza verilmesine yer olmadığını ve beraat kararlarına e, ilişkin olarak iadelere, iade durumlarından bahsedilmiş. Bu e, elbette idarenin takdirinde, bu infazın düzenlemesine ilişkin değil. E, şimdi tabii birazcık amiyane tabirle yazılmış. E, infazı yanmış olan e, dört sene dört ay e, alan bir kişi bir sene on bir ay iyi halli olarak kapalı cezaevinde kalmış. Bu kişinin e, durumu ne olacak diye soruyor. dört sene dört ay aldığı için bir ay e, kapalıda kalmış olması açığa ayrılması için yeterli. bir sene on bir ay kalmış. Bu hükümler gerçekleşmiş. Kişi açığa ayrılacak. Bundan sonra açıktan sonra da gerekli koşullu salıverilme hükümleri uygulan, uygulandığında e, suçun türüne göre e, dışarı çıkar, dışarı çıkacağını, peşi, e, belirli koşullarla dışarı çıkacağını öngörüyoruz. Hı hı. beş ay hapis cezası alan bir kişi memurluğun, e, memurluğundan ve e, bu durumun açık ceza infaz kurumuna geçirileceğinden bahsetmiş. Memurluktan uzaklaşma ve açığa alınma e, durumu olacak mı demiş. Bu durum infaz kanununa ilişkin bir düzenleme değil. E, bu durum hakkında ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız ofisimize ulaşabilirsiniz. E, durumun ne olduğunu, ne bittiğini, sonuçlarının ne olduğunu, hangi gerekçeyle bu uzaklaştırma kararının verildiğini bilemiyoruz. Bu sebepten dolayı bu soruya ayrıntılı bir cevap veremeyeceğiz. E, Yargıtay'da olan dosyaların e, faydalanamayacağını veya istinafta olan kesinleşmemiş hiçbir suçun veya hiçbir cezanın bu kanundan yararlanamayacağını söylemek zorundayız. Şimdi üç yıl cezasının olduğunu ve istinaf yoluna gittiğini söylemiş. iki bin yirmi bir yılında altmış beş gün tutuklu kaldığını ve tahliye olduğundan bahsetmiş. üç yıllık bir cezası varsa bir ay kapalı kapalı ceza infaz kurumunda yatmasını gerektirecek bir durumsa bir ay kapalı ceza infaz kurumunda kaldıktan sonra açığa ayrılacak ve buradan sonra açığa denetim serbestliğe ilişkin, koşullu salıvermeye ilişkin hükümler uygulanacaktır bu kişi hakkında ve e, amiyane tabirle halk arasında söylenen şekilde yatarının olmadığını öngörüyoruz. Adli para cezaları ile alakalı çok fazla soru gelmiş. Adli para cezaları e, infaza ilişkin, bu buradaki infaza ilişkin bir düzenleme değil. Buradaki infaz genellikle e, ceza infaz kurumunda kalan kişileri net bir şekilde ilgilendiriyor. Adli para cezasına ilişkin hükümler aynı şekilde devam ediyor.
Birkaç e, soru daha soralım. Onları cevaplandırmak istiyoruz. E, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası olan kişileri bu e, suçun kapsayıp, bu infaz yasasının kapsayıp kapsamadığı sorulmuş. Elbette e, bu durumdan e, faydalanabiliyorlar. Bunlara ilişkin olarak ayrıca bir düzenleme getirilmemiş durumda. E, bu sebepten dolayı e, onlara ilişkin olarak öngördüğümüz müebbet hapis, müebbet hapis cezası, kasten öldürmeye, kasten öldürme suçundan dolayı müebbet hapis cezasında on altı yıllık bir kapalı ceza infaz kurumu öngörüyoruz. Daha sonra açığa ilişkin hükümler uygulanacaktır. Burada e, bize soru soran e, kişiler elbette bütün yakınlarının dışarı çıkmasını temenni ediyorlar. Biz de insanların e, en azından burada hükümlülerin içeride terbiye yoluna gidilmesindense dışarıda topluma kazandırılmasından daha çok taraftarız. Ancak kanun koyucunun takdirinin bu yönde olduğunu belirterek sorularınıza cevap vermeye çalışıyoruz. Burada çek konusundan ceza alanlara ilişkin bir af düzenlemesi yok. Çek konusu ayrıca düzenlenmemiş ve onlar bu infazdan yararlanamayacaklar. Çek konusunda da bu şekilde değinmiş olalım. İstinafta olan, Yargıtay'da olan dosyaların hiçbiri, çünkü bütün sorular aynı şekilde. Sorularda tekrar düşmek istemiyoruz ancak aralardan seçmek isterim. Ee, bütün sorular bu şekilde çünkü herkesin durumu aynı. Hüküm verilmiş olsa bile bu kararın kesinleşmesi gerekir. Ee, eşinin iki bin dokuz yılında e, cezaevine girdiğini, e, üç ay açıkta olduğunu, daha sekiz yıllık bir açık cezasının olduğundan bahsetmiş. Yani burada hemen ismini söyleyelim. Ferda Doğan isimli kişi. Bu kişinin ofisimize ulaşmasını istiyoruz. Daha net bir şekilde cevap vermek isteriz. Çünkü konunun ne olduğunu elbette sizler yazarken içinizden geçenleri biliyor olabilirsiniz ama biz okuduğumuzda bir ayrıntı görmek istiyoruz. Ayrıntılı cevap vermek istiyoruz sizlere. Yanlış bir şekilde e, sizleri yöneltmek istemeyiz. Çünkü siz de bizlerin bilgisine e, güvenerek hareket edeceksiniz. Herhangi bir şekilde bu durumdan yararlanacağını düşünerek teslim olanlar belki yararlanamayacaklar yanlış yönlendirmeler sonucu. E, Ya da bu kanundan yararlanabilecekken hala kaçak durumuna devam etmek isteyenler olacak. O yüzden suçların ne olduğunu bilmemiz, e, gerekçeli kararlarını görmemiz ve bu konuda ayrıntılı bilgi vermemiz gerekmekte. Şimdi e, korona izni konusuna, yani Covid izni dolayısıyla dışarı çıkanlardan bahsedildi. Bunları tekrar etmek istiyorum. Covid izninden dışarı ayrılanlar son ayrıldıkları kuruma başvurmak zorundalar. Burada kasten öldürme, uyuşturucu, e, Veyahut cinsel suçlara ilişkin olarak bir ayrıma gidilmemiş. Yalnızca e, suç işlemek maksadıyla örgüt kurmak ve devletin güvenliğine karşı işlenen suçlara ilişkin olarak bir e, kapsam dışı bırakma var. Diğer bütün suçlar yönünden aynı infaz hükümleri uygulanacaktır. E, şimdilik söyleyebileceklerimiz bu kadar. E, bütün sorular aynı şekilde, ancak e, bize ayrıntılı soru sormamız, e, ofisimizin e, numarasını zaten videolarımızın altında paylaşıyoruz. Ofisimize doğrudan ulaşmanız, e, ofisimize ulaşırken de böyle böyle bir durumum var şeklinde değil, bir gerekçeli kararla birlikte ofisimize ulaşırsanız size ayrıntılı ve net bir şekilde faydalı olmak isteriz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Teşekkürler.